Bismillahirrahmanirrahim. Bu fıkra dahi müsveddeye girdi. Daha çıkarmadık. Hapisteki kardeşlerime yazdığım bir mektuptur. Bismillahirrahmanirrahim. Sorgu hakimi beni isticvab için çağırdığı gün, yani bir efendim sorgu sual için çağırdığı gün, ben kardeşlerimi nasıl müdafaa edeyim diye düşünürken, kardeşlerimi nasıl müdafaa edeyim diye düşünürken, İmam Gazali'nin Hizbül Masum'unu açtım.
Nasıl müdafaa?
Birden bu gelen ayetler nazarıma göründü. İnna Allaha yudafi'u anillezine amenu. Bak tam ayet-i kerime. Allahu Teala müminleri, iman eden müminleri müdafaa ediyor. Yes'a nuruhum beyne eydihim ve bi eymanihim. Onların nurları, sağlarına ve sonlarında nurları vardır. Allahu hafizun aleyhim. Allahu Teala onların muhafızıdır. Tuğba lehum. Ne mutlu onlara. Baktım ki birinci ayet şeddeler sayılsa, meddeler sayılmazsa, Amenu'daki vav dahi meddedir. Makam cifrisi ve ebcedisi 1362 eder ki tam tamına bu senenin hicri aynı tarihine, bu senenin aynı tarihine ve bizim mümin kardeşlerimizi müdafaya azmettiğimiz zamanına hem manası hem makamı tevafuk ediyor. Elhamdülillah dedim. Benim müdafaama ihtiyaç bırakmıyor. Sonra hatırıma geldi ki netice ne olacak diye merak ettim. Gördüm ki Allahu hafizun aleyhim tuba lehum. Allahu Teala onların muhafızıdır, muhafaza eder. Ne mutlu onlara. Buradaki iki cümle tenvin sayılmak şartıyla makam-ı cifrisi aynen 1362, eğer bir medde sayılmazsa 1363 eder. Diğer o medde dahi sayılsa tam tamına hıfz-ı ilahiyet pek çok muhtaç olduğumuz bu zamana ve bu senenin gelecek senenin hicri aynı tarihine tevafuk ederek bir seneden beri büyük bir dairede ve geniş bir sahada aleyhimize ihzar edilen, hazırlanan dehşetli bir hücum karşısında mahfuziyetimize, yani muhafaza edileceğimize teminat ile teselli veriyor.
Risale-i Nur'un bu hadisede daha parlak fütuhatı memurin dairesinde bulunmasından şimdiki muvakkat tevkif bizi meyus etmez ve etmemeli. Vail Kübra'nın tabı sebebiyle müsaderesi onun parlak makamına ve nazar-ı dikkati her taraftan ona çevrilmesine bir ilanname telakki ediyoruz. Men âmene bil kader emine minel keder. En güzel düstur ve tesellidir. Kadere iman eden kederden emin olur. Bu teslimiyetle beraber gayet kuvvetli bir tesanüde ve birbirinin kusuruna bakmamaya ve Risale-i Nur'a karşı alakayı gevşetmek değil, belki de daha ziyade kuvvetleştirmeye şiddetle ihtiyacımız var. Ben görüyorum bize hücum edenler en ziyade tesadüfümüzü bozmak istiyorlar. Ve en ziyade bana karşı ihanet derecesinde hürmeti kırmaya çalışıyorlar. Güya Risale-i Nur'a karşı hürmet benden ileri geliyor. Beni kırmakla o kırılır diye divaneliklerinden zannediyorlar. <clears throat> Hem şiddetli bir surette konuşmaktan beni men ediyorlar. Ta ki hakikat-i mesele anlaşılmasın ve Risale-i Nur sussun. O bedbahtlar bilmiyorlar ki benim zayıf dilimin susmasıyla etrafta binler kardeşlerimin kuvvetli dilleri ve Risale-i Nur'un memlekette intişar eden binler nüshalarının parlak lisanları konuşuyorlar. Ve susmazlar ve susturulmazlar. Hakikaten bugün elhamdülillah dünyanın birçok yerlerinde dershaneler, mesela ta Sibirya'dan tutun şeye kadar, Türkiye Cumhuriyetlerde, ondan sonra efendim bütün Doğu, Uzak Doğu'dan ta işte buraya kadar her yerde dershaneler var. Biz onların bütün tazyik ve sıkıntı vermelerine karşı iman-ı tahkiki kuvvetiyle ve sırrıyla kabre iman ile girmek. Demek ki Risale-i Nur aynı zamanda öyle bir Cenab-ı Hak ihsan ediyor ki Risale-i Nur'u okuyan, onunla iştigal edenler kabre iman ile giriyorlar. Ve şirket-i maneviye ile her birimiz yüzer lisanla dua ve tesbihat ve amal-i saliha yapmak olan iki kutsi ve cihan değer kıymetli ve medar-ı sürur kazancımızla mukabele edip geçmiş zahmetlerin sevaplarını ve manevi lezzetlerini ve gelecek meşakkatlerin hazırda yokluğunu düşünerek yalnız hazır saatteki musibete karşı sabır içinde şükretmeliyiz. Biliyorsunuz Üstad Hazretleri bana iki müjde verildi diyor.
Birisi bu nur talebeleri imanla kabre giderler diyor. Cenab-ı Hak imanlarını, Risale-i Nur'u çok okudukları için iman kuvvetleniyor ve imanla ki en büyük bir saadet bu, düşünün. İmanla kabre gitmek artık kurtuluş manasına geliyor. İkincisi şirket-i manevi uhreviye ile bütün nur talebelerinin kazandıkları sevaplar, hemen kazandıkları hayırlar yekün oluyor. Her bir sadık halis kardeşin hasenat defterine umumu geçiyor. Cenab-ı Hak rahmetiyle bölmüyor. Yani diğer fabrikalardaki gibi %10, %20 hisse değil. Cenab-ı Hak nuru böl. Mesela burada diyelim ki 10 lamba var değil mi? 10 lamba, herkes benim 10 lambam var diyebilir. O halde o 10 lambanın ışığı kendi hasenat. Yani binlerce nur talebesinin yapmış oldukları bütün hasenat, hayrat, efendim, güzel hizmetler, okumalar filan hepsi yekün oluyor. Her bir halis sadık kardeşin hasenat defterine bir tamamiha geçiyor. İşte burada şart olarak ihlas ve sadakat gösteriliyor. Yani doğrudan doğruya herhangi bir dünyevi menfaat için değil de makam mevki dünya değil, sadece Allah rızası için bu dairede almak. İkincisi de sadıkane olarak böyle devam etmek. Ve Cenab-ı Hak bu muazzam, düşünün, bir Kadir Gecesi'nde belki 1000 kişi, en azından 1000 kişi Kadir Gecesi'ni arıyor. Belki 10 bin, 20 bin kişi, çünkü dünyada şeyler. Diyelim ki bunun 1000 tanesi, 10 binden, 50 binden 1000 tanesi buldu. 1000 tane Leyle-i Kadir her bir sadık halis kardeşin hasenat defterine giriyor. Ve ben bunun şeysini de bizzat müşahede ettim. Yani bazı ahir nefeslerinde bazı kardeşlerin müşahede ettim. La ilahe illallah diyerek gittiler. Yani bir şey var. Yani hakikaten yani onun için bu en büyük bir kazanç, düşünün. Yani Cenab-ı Hakk'ın en büyük lütfu ilahisi imanla gitmek. İmanla gitti mi artık o kurtuluşa gidiyor demektir.